Bir kere e, şuna inanmanızı istiyoruz. Biz ilçemize, ilimize hizmet etmek istiyoruz. Gece gündüz bu sevdayla yatıp kalktığımızı, çaba sarf ettiğimizi bilmenizi istiyoruz. Artık eskisi gibi öyle kopukluk falan da yok. İlçe belediyemizle bir bütün olarak çalışmalara imza atıyoruz. Tabii çalışmaların hızlı sonuç vermesi lazım. Sizler vatandaş olarak sonuca bakarsınız. Bunu ben de biliyorum. Ama bizim de bu sonuçlarda hazırlık görmemiz gerekiyor. Şimdi mesela diyelim ki yağmur drenajı sorunu var. E projelendirilmeden, kaynak bulmadan, ihaleye çıkmadan içme suyu. Geçen geldik biz burayı gezdik. Ee, başkanımız vekil buradaydı. Sağ olsun. İlçe başkanımız yanımızdaydı. Yine arkadaşlar, meclis üyesi arkadaşlar hepsi var. Şimdi suyla ilgili. Şimdi gerek Harran gerek, gerek Akçakale ilçemiz artık içme suları yükseldiği için ve bu sulamadan dolayı kuyuların su kalitesi bozulmuş durumda. Yani bunun çok şeyle de alakalı, alakası yok. Ben e, tüm testleri falan yaptım. İster istemez çünkü yükseliyor, yükselince kuyu kirleniyor, renk bozuluyor, tat bozuluyor. Bu şekilde yani bunun onunla alakalı. Şimdi kuyu alta çekilirse süzülecek, berraklaşacak, tadı daha güzel olacak. Su yukarı yükseldiği için kuyu kirleniyor. Yani kirleniyor derken rengi bozuluyor, tadı bozuluyor, lezzeti bozuluyor. Dolayısıyla biz Ağveren projesini hayata koymak istedik.
Büyükşehir.
Hemen ondan sonra gittiğimizde daha önce Ağveran'daki kuyular Şanlıurfa'nın içme suyunu besliyordu. Biz şimdi Ağveran'ın Harran ve Akçakale'nin içme sularını besleyebilmesi için hemen D S İ ile görüşmeleri yaptık. Kalktık birlikte bir etüt proje geliştirdik. Evet, buradaki debiler yeterli. Buradaki kuyu bayağı bir zengin. İki ilçeyi çok rahatlıkla iki kat, üç kat oranda besleyebilecek kapasitede. Su kalitesi çok yüksek. Arıtılmışın üzerinde bir su kalitesi var. Kalkıp şimdi bunun projesini hazırlıyoruz. Projesini de ihale ettik. Biz önce dedik suyu çözelim. Bak şebeke suyu depolarını artık yani kuyulardan kurtaralım. Akçakale, Harran ikisini de birlikte yaptık. Ağveran içme suları üzerinde içme isale hatlarını ve depolarını yaparak Harran ve Akçakale'nin içme suyunu kökten çözmek istiyoruz. Ben çok geçici şeyleri sevmiyorum. Açık söylüyorum. Doğru hizmet etmek lazım. Yani hepimiz birbirimizin insanıyız ya.
Gelen çocuklar çok güzel. Şimdi de yangınların nelerden çıktığını.
Salonda rahat olun, oturun, oturun. Hadi hepiniz oturun. Onun için sizleri seviyoruz. Bak bugün yanınızdayız. Bizim için gittiğimiz her ilçede muhakkak okullarımıza uğrarız. Çocuklarımızı bir ziyaret ederiz. Onlarla, onların öğretmenleriyle bir görüşürüz. Bir söz alırız. Kısa konuşuyorum. Öğretmenlerin dediklerini yapacaksınız. Söz mü? Evet, tamam, bitmiştir. Tamam şimdi <laughs> ne ne bu biçim biçim oturmuşum. Bu senin.
Kız erkeğe farklı veriyoruz değil mi?
Erkek. Evet. Ver şimdi siyah. Onları da al. Onlar sırayla, onlar fark etmiyor. Erkekler siyah değil mi? Erkekler siyah siyah. İçinde okuma yazmayı sökük. <laughs> Ok okuyabiliyor muyuz? Yazabiliyor muyuz? Ha? Çok akıllı olduğu söylenildi. Dediler çok akıllı bir sınıf. Çok zeki bir sınıf. Çok başarılı. Öğretmenlerin dediğini yapıyor. Herkes sizden memnun. Bize dedik ziyaret edelim. Ziyaret etmişken de Büyükşehir Belediyesi olarak eli boş gelmeyelim. Biraz çocuklarımıza hediye verelim dedik. Tamam, onun için geldik. Ortaokul çocuklar daha meraklı. Bu poşet. Tamam. Oldu. Bakacaksınız. Al. Bu senin olsun. Hadi şey yapın arkadaşlar. Urfa'mızın güzel Akçakale ilçesindeyiz. Tabii ki programımız çerçevesinde birçok ziyaretlerimiz gerçekleşiyor. Yine Büyükşehir Belediye Başkanlığımız her zaman olduğu gibi sosyal belediyecilik anlayışı gereği tespit etmiş olduğu tüm yardıma muhtaç olan evlere ulaşmayı planlıyoruz. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığımız bu konuda çalışmasını tamamlamış durumda. Şu an araçlarımız ve yardım paketlerimiz tamamıyla sevkiyat halinde Akçakale ilçesinde. Bugün dağıtım yapılacak. Tabii bu periyodik şekilde yapılacak bu yardımlar. Önemli olan gerçekten fakir fukarayı tespit etmek, ihtiyaç sahibi olan insana ulaşabilmek. Bu konuda biz hassas bir çalışma öngörüyoruz. Arkadaşlarımız hassasiyetle çalışıyorlar. Ben e, muhakkak belediye, milletin belediyesi, halkın belediyesi, bize düşen buradaki hakkı ve hukuku doğru bir şekilde yönetmek, hak eden insanlara ulaşabilmek, yardıma muhtaç olan evlere ulaşabilmek, onlara bir nebze olsun onları mutlu edersek görevimizi yapmış olur, oluruz. Bu da belediyeciliğin sosyal yönüdür. Büyükşehir'de ikinci olduk, Türkiye genelinde üçüncü artıran il olarak da Şanlıurfa'mız. Evet arkadaşlar, bugün evet Akçakale İlçe Başkanlığımızdayız. AK Parti'mizin Akçakale İlçe Başkanı Başkanlığı, Kadın Kolları ve Gençlik Kolları Başkanlığımız bir Kasım seçimlerinde çok önemli bir performans gösterdiler. Zaten sonuçlar Akçakale ilçemizin ne kadar başarılı olduğunu, buna herkesin katkıda bulunduğunu, gerek yere, yerel yönetimiyle, gerek teşkilatıyla, gerekse adaylarıyla bir bütünlük sergilediğini görmüş olduk. Şimdi bugün ziyarete geldik. Ben önce bu performanstan dolayı, çünkü seçimden sonra ilk kez geliyorum Akçakale'ye. Ben e, teşkilatımızı, tüm mensuplarını kutluyorum başkanımızın şahsında. Bizim Büyükşehir Belediyesi olarak ve yine Akçakale Belediye Başkanımız yanımızda, belediyeler olarak da bize önemli bir sorumluluğun yüklendiğini, gerçekten halkımızın hizmeti hak ettiğini, onun için en hızlı, en etkili bir şekilde gerek altyapı gerek üst yapı sorunlarını çözmemiz gerektiği noktasında fikir birliğine varmış durumdayız. Çok önemli hazırlıklar yapılıyor. İnşallah yeni bir yıla giriyoruz. iki bin on altının çalışma sezonu böyle Mart Nisan'la birlikte Büyükşehir Belediyesi'nin ve Akçakale Belediye Başkanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar artık vatandaşımızın nezdinde kendini hissettirecek. Ee, kadromuz bu hassasiyette çalışıyor. Teşkilatımız tabii ki seçimde çıktılar. Görüşmeler oldu, konuşmalar oldu, vaatler oldu, sözler oldu. Hiç merak etmesinler. Söz hizmetse biz onu yere getirmenin uğraşı içerisindeyiz. Ben tekrar teşkilata teşekkür ediyorum. Onları tebrik ediyorum, kutluyorum.
Avukat Nihat Çiftçi Bey, Akçakale İlçe Belediye Başkanımız Abdülhakim Ayhan Bey ve ekibi sizleri sevgiyle selamlıyor.
Evet, şimdi biz on üç tane ilçe, Şanlıurfa büyükşehir olduktan bu yana geniş bir coğrafyaya hizmet ediyor. Dolayısıyla her ilçeye verimli hizmet götürebilmesi için planlı ve programlı bir şekilde gitmesi gerekiyor. Bunu yaparken de halkıyla bir araya gelmek, onları dinlemek, sorunları onlarla istişare etmek, muhtarlarımızla, seçilmiş temsilcilerimiz, meclis üyelerimizle, teşkilat mensubumuz, arkadaşlarımız, teşkilat başkanlarımız, yönetim kurulu üyelerimizle ve yine ilçe belediyemizle de bir bütün olarak Büyükşehir'in plan ve programını çıkarıyoruz. Çok yoğun bir şekilde ilçeleri bu anlamda inceleme altına alınmış durumdayız. Amacımız şu: hedefiniz belli değilse o yola ulaşmanız mümkün değil.
Hedefi belirlememiz lazım. Akçakale'yi ne yapacağız? Ne zaman yapacağız? Neden dolayı yapacağız? Bunu net bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Kavuşacağını net bir şekilde vereceğiz. Bu program şöyle iki bin on altının ilk haftasında deklare edeceğiz. Yükseleceği demekti. Çoluk çocuklarımız okuyacaktı, meslek sahibi olacaktı, kendilerini geliştireceklerdi, iş adamı olacaktı, üretecekti ve bu topraklardan ülkenin katma değerine, ülkenin ekonomisine bizler Şanlıurfalı olarak, Akçakaleli olarak katkı sunacaktık. Şimdi ben biraz karmaşıklık görüyorum. Böyle şükrün azaldığı, her şeyin talebe döndüğü, gözün maddi olguların dışında maneviyatı görmediği bir noktaya geldiğimizi gör- görüyorum. Ben buradan mesela size şunu söylemek istiyorum. Birbirimize yardımcı olalım. Sorunsuz hiçbir dünya yok. Muhakkak bu dünyada yeryüzünde hep sorun olacaktır. Hep talep olacaktır. Biz bunlardan da kaçmayız. Açık söyleyeyim. Ben sorunun üstüne gitmesini seven bir belediye başkanıyım. Üstüne üstüne giderim. Çözebilmem için bu yöntemi çözmem lazım. Bahane bulma mekanizmasına kavuşamam. Kavuşursam sorunu çözemem. Çünkü o kadar bahanemiz çok olur ki belediyelerin. Şu yolumu niye yapmadın efendim? Şöyle oldu da böyle oldu da şöyle oldu da. Su niye gelmedi? Şöyle oldu da böyle oldu da. Biz buraya hiçbir zaman kulak vermeyeceğiz. Hedefleyeceğiz. Hızlı bir şekilde programlayacağız ve gerçekten adım atacağız. Semt pazarı yapıyoruz. Onun da projesini yapıyorum. iki bin on altıda semt pazarı Akçakale'de olacak. Yani ne yapalım? Yani bunu bize bıraktınız mı yaparız baba başka. Onu şey yapalım ama onu hemen şimdi görüşeyim ben. Evet, öncelikle e, tüm Akçakaleli hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Güzel bir gün geçirildi. Onlarla e, bir istişarede bulunduk. Daha sonra alan çalışmasına çıktık. Hem e, ilçe belediyemizin yapmış olduğu çalışmalar var. Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu çalışmalar var. Yerinde iki bin on altıya programlayacağımız gerek park bahçe anlamında peyzaj çalışmalarımız, gerek sosyal ve kültürel tesis alanlarımız, gerekse fen işleri anlamında yol alanlarımız ve altyapı olarak Şanlıurfa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürümüzle birlikte Akçakale'yi bugün bir çalıştık. Akşam da gidip bu almış olduğumuz notların bir değerlendirmesini yapacağız. Akçakale'nin programı yavaş yavaş şekilleniyor.
Arkadaşlar zaten geçen hafta da e, sayısal anlamda ilçede çalışmayı yaptılar. Kalan eksikleri tamamlayacağız. Hazırlıklı bir şekilde iki bin on altıya gireceğiz. Projelerimizi hazırlayacağız. Vatandaşımızı memnun etmek, Akçakale'liyi memnun etmek, buradaki insanlara layık olmak en büyük düşüncemiz. Çok da güzel bir gündü. Ben başkanımıza, ilçe başkanımıza, teşkilatımıza, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize bu güzel karşılamadan dolayı teşekkür ettiğimi belirtmek istiyorum.
Ben de bugün e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Nihat Çiftçi'nin ilçemizi ziyaret etmesi ve projelerden e, burada açıklaması, e, vatandaşlardan e, halk günü yapması, e, çalışmaları sahada hem ilçe belediye başkanı çalışma, e, belediyesinin çalışması hem Büyükşehir Belediyesi'nin çalışması, e, en azından halkımız öyle görsün ki e, hiç kimse kimseye atmıyor. İlçe belediyesi bu büyükşehirin işi ve büyükşehir bu ilçenin işi demediğini bilsin. Biz e, beraber çalışıyoruz. İlçeyi en iyi şekilde e, güzel hizmetler getirmeye çalışıyoruz. Ben tekrar Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi arkadaşımıza ve e, çalışma arkadaşlarına teşekkürlerimi sunuyorum.
Ha?
Tekerlerin tekeri patlasanız yaparsınız.
Selamünaleyküm.
Suriye, Suriye
Ne yapıyorsun?
Tercüman.
Gel gel.
Aha olur.
Gel gel gel.
Buradayız.
Gel.
Tamam.
Gel bak. Fotoğrafı çekelim.
Tamam. Abi çek sana boyunu yapayım.
Hadi. Hadi hadi.
Ha şimdi, şimdi hayır başkanım bir dakika. Şöyle de bir şey var.
Hoş geldiniz. Akçakale'de çalışmalarımızı yapıyoruz. Allah
Sağ olsun yoğun programlara rağmen sizleri ziyaret etmek istedi.
Eyvallah, estağfurullah, uğramadım. Böyle bir şey yapmadım.